Akif Bey, Suzan Hanım, Hatice Hanım, siz burada ne yapıyorsunuz?
Ha canım.
Yaz kızım. 200 torba çimento, 20 kamyon çakıl, 15 tane kapı.
Veli, bir şey diyeceğim sana. Ben az önce Akif Bey'le Suzan Hanım'ı aynı yatakta bastım.
Ne diyorsun sen Hatice'm? Hatice Hanım, lütfen arabaya buyurun, biraz konuşalım. Bakın, demin gördüklerinizi unutmanız için size 400.000 TL teklif ediyorum. Ne dersiniz?
Ama ben bunu kabul edemem Akif Bey. Çocuklar, ananız öldü kuzularım.
Efendim yenge.
Yetim kaldınız.
Akif Bey, bana hele bir söyleyin bakalım. Benim karımın senin şoförün arabasında ne işi vardı? Şimdi Velicim, Allah için genç ve güzel bir karım var. Benim şoför de desen çakı gibi. Demem o ki insanoğlu Veli, beşer şaşar. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? He, yeter be. Senle mi uğraşacağım adam? Öldürürüm seni. Veli şuraya bak.
Kuzularım, hele bakın buraya. Efendim yenge. Sizin bir babanız vardı ya.
Evet yenge.
Artık o da yok. Binadan düşmüş. Oracıkta hakkı rahmetine kavuşmuş. Toptan yetim kaldınız.
Şengül, masaya 4 tane tabak daha koy. Çocuklar da bize taşınıyor.
Ah koyarım. Neyle besleyeceğiz bu kadar boğazı ha?
Şengül, ben onların amcasıyım.
Hele bir onları eve al Orhan. Yemin billah boşarım seni. Duydun mu?
Senin kalbin yok mu be kadın? Nerede yatacak bu sabiler?
Kümeste kalacaklar. Oh oh oh, mis gibi oldu. Sıcacık yuva işte. Daha ne olsun? Değil mi Kadir? Deli Kadir.
Evet yenge, evet. Asiye, sen kardeşini de al, geç bizim evde uyu.
Veli, ne diyorsun sen? Asiye kardeşlerini bırakır mı hiç? Değil mi gülüm? Haklısın yenge.
Ben sana daha ne diyeyim be kadın? Senin kalbin taş olmuş taş.
Çocuklar bak, acıkırsınız falan tavuklarımı yemeyin ha. Hepsini tek tek saydım. Tamam mı kuzularım? Hadi Allah rahatlık versin. Hadi.
Şengül Hanım.
Oo Suzan Hanım, hoş geldiniz. Ben günah çıkarmaya geldim. Nasıl anlayamadım. Pardon, alın bu deste deste dolarları, euroları çocuklara verin, olur mu? Tabii Suzan Hanım, tabii. Ne demek? Kuruşu kuruşuna sabilere vereceğim yemin billah. Aç sefil ortada kaldı garibanlar. Allah'tan sizin gibi iyi insanlar var da. Benim hiç vicdanım rahat değil bu konuda. Haydi selametle, gözünüz arkada kalmasın.
Şengül, hadi çocukları çağır da iki lokma bir şey yiyelim.
Evde bir dilim yiyecek ekmek yok, sen hala çocuklar diyorsun Orhan.
Sen insan değilsin Şengül. Şeytansın şeytan.
Kes sesini pısırık herif.
Kalpsiz kadın.
Haydi oradan.
Dinle Kadir. Belli ki delikanlı çocuksun. Hayatımı da kurtardın. Yarın gel benim kolejde işe başla. Ne desem ki ben şimdi Akif Bey?
Ne diyeceksin oğlum, açlıktan nefesin kokuyor. Yanına yaklaşamıyorum.
Bırak şu gururunu. Ama Akif Bey, ben kardeşlerimi...
Kardeşlerinle benim kolejde eğitimlerine devam edecekler %100 burslu olarak.
Sağ olun Akif Bey.
Sağ olun.
Şengül. Ha, ne yapıyorsun? He, şöyle iki but vardı, mangala atıp pişireyim dedim. Oh oh, eline sağlık. Dur şu çocukları da çağırayım, biraz yesinler. Baksana Sabiler nasıl bakıyorlar gariban gariban. Hele bir de ne Orhan. Yemin billah seni de bu mangala atar, cayır cayır pişiririm. Duydun mu? Yok kadın, nasıl vicdanın el veriyor senin? Gözünün içine bakıyorlar. Çocuklar. Kuzularım azıcık öteye bakın, öteye. Ha, öteye bakın. Ha, ha.
Ben nasıl abiyim böyle? Ben nasıl abiyim böyle?
Abi ne olur sakin ol. Hadi diğer tarafa bakalım.
Tamam Asiye, tamam.